Çıkmayın.
Bu yandan çıkmayın.
O taraf buradan girdiniz mi öbür taraftan çıkacaksınız. Çünkü bak Hadi çıkıverin madem de.
Neyse çıkın hadi. Çıkıverin hadi çıkıverin. Evet, şu an Peygamber Efendimizin Medine'ye hicret ederken sığındığı Sevr mağarasına giriyoruz. Giriyoruz ama çıkış.
Tamam.
Ha.
Geçebiliriz biz abi.
Geçebilirsiniz. Evet. Şey burası.
Allah senden razı olsun dayı.
Evet. Küçücük bir alan. Gel hacım gel. Gel hacım gel. Böyle bir yerde Peygamber Efendimiz bulunmuş. Küçücük bir yer, evet. Şöyle ama tam da gizlenilecek bir yer ha, değil mi hacı?
Hacım oraya da var. Oraya da gidelim istersen.
Ha, oraya da gidelim.
Öbür tarafta olanlar
Şimdi bir iki tane yer olma olasılığı yüksek de. Ama burası da öyle. İşte Hazreti Ebu Bekir'le Peygamber Efendimizin zaman geçirdiği bir alan.
Evet maşallah.
Evet, gidelim şuradan.
Hacım gelebilirsiniz yavaştan. Hacım gel gel.
Evet. Bir burası var. Bir de şurada bir yer var dediler ya. Başka yer var mı bilmiyorum. Yukarıya da çıkmış hacılar. Evet. Şurada bir ağaç var. Şu şeyin adamın üstüne çıkıyor. Başka bir yer yok Metin ya.
Hacım biz oradan nereye gördük? Şunun altını mı gördük hacım? Ha, biz şunun altını gördük.
Ha.
Bak bak.
Başka bir yer yok.
Millet şuraya oturuyordu ya.
Hı hı.
Şunun altını gördük ya.
Şunu okunuyordu Metin.
Hacım şu ağaç mı acaba? O
Senin dediğin şu yazılar.
Aa değil değil. Gavru Sev diye büyük bir yazı vardı orada.
Silmişlerdir.
Bak birader volkanik yapı olduğu ne kadar belli görüyor musun?
O da nasıl parçalandı acaba bu kayalar böyle?
Zamanla lavların patlaması sonucu birader. Şu tarafa gidelim. Şöyle bakalım. Aynı şey gibi. Ürgüp Nevşehir gibi baksana.
Yaklaşık bir saate mi, bir buçuk saate mi tırmandık?
Ulan hocam hayret verici bir şey. Bu kadar dağda nasıl iz buldular, geldiler, ettiler.
Aşağıda Hazreti Ayşe koyunlarını güdüyor. Her gün taze süt gönderiyor. Şu vadide, şu karşıdaki vadide Hazreti Ayşe radıyallahu anh
Ebu Bekir'in oğlu süt getiriyor.
İşte o şey yaptırıyor. Buraya süt getiriyorlar.
İşte oğlu da süt getiriyor.
Oğlu süt getiriyor. O koyunlara, şeylere bakarak, koyunlara, develere bakarak burada olduğunu tahmin ediyorlardı ama adamlara da ben hak vermiyor değilim.
Ama izi nasıl buluyorlar biliyor musun? Develerin çişinden buluyorlar.
İşte onu buluyor.
Ayak izlerinden buluyorlar.
Ama yol ne kadar sarktı bak. Ne kadar sarktı. Bu yolda adamın gelip de o örümcek ağlarını görmüş olması gerçekten onlar için de bir şok sebebi.
Bu Mekke'nin şeyden görünümü de.
Tabii Mekke'nin evet. Normalde bu yayını biraz daha hava aydınlandığında yapacaktım ama şu an biz Sevr'e çıktık. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret ederken 3 gün gizlendiği mağara Sevr Dağı. Tahminim bayağı bir yüksek. Yerden bilmiyorum da 800-900 metre var. Çünkü öyle yani. Bayağı bir yüksek. Burada saklanmış olması Peygamber Efendimizin gerçekten şeye önem verdi. Yani Allah tarafından korunuyor. Ama bakın Allah tarafından korunduğuna güvenerekten alelade bir yere sığınmıyor. Gerçekten böyle korunaklı bir yere gelip sığınıyor. 3 gün burada kalıyor ve burası Medine'ye ters istikamette olan bir yer. Öyle de bir şeyden de hani savaş taktiği deniliyor ya, o taktikten de faydalanıyor Allah Resulü. Tabi buradan çıkarılabilecek birçok şey var. Mesela yol arkadaşı Hazreti Ebu Bekir bu Sevr'de önemli. İslam tarihi açısından önemli. Beni etkileyen önemli şeylerden bir tanesi de onlara rehberlik yapan kişi. Bazıları Hristiyan diyor, bazıları müşrik diyor. Tam ne olduğunu tam bilmiyorum da. Ama 3 tane deve karşılığında Peygamber Efendimiz'i Mekke'den Medine'ye götürmeyi taahhüt ediyor. Oysa Peygamber Efendimiz de Ebu Bekir'in başına yüzlerce deve vaat edilmiş. Adam istese farklı bir yoldan alır, müşriklerin eline Peygamber Efendimiz'i teslim eder, yüzlerce deve alır. Ama adam o kadar işine sadık ki 3 deveye razı oluyor. İşte işi ehil kişilere verme kavramının önemini bir düşünün. Onun hiç din ayrımı gözetmemişler. Ona güvenerekten adam da işini doğru düzgün Allah için de ne yapmış? Yapmış.
Sevr önemli. Sevr neden önemli? Sevr Allah'a teslimiyetin karşısında Allah'ın yardım ettiğinin bir göstergesi Sevr. Çünkü şu an gerçekten yüksek, çok zorlandık buraya. Yani normalin hafif altındaki insanların şey yapabilme şansı, buraya gelebilme şansı çok yok. Eğer biraz sağlığında sorunlar varsa ki bayağı zorlanıyorlar. Ve ben de iki tane atlet değiştirmek durumunda kaldım. Düşünün, Peygamber Efendimiz o tedbiri almış, rehber tutmuş, işte aşağıda 3 gün süt getirmişler, gitmişler ve çaresiz kaldıklarında Allah böyle üf desen kopuverecek bir örümcek ağını bir çelik zırh haline getirebiliyor. Güvercin gibi uysal bir kuşu aslan haline getirebiliyor. Çünkü o güvercinin yuva yapmış olmasından, örümcek ağının orada olmuş olmasından müşrikler diyorlar ki önlerine iz düşüp de oraya getirene sana yazıklar olsun diyorlar. Bize bunun için mi getirdin geldin buraya diyorlar. Gör, bu örümcek ağını bir anda örümceğin örebilme şansı yok. Yıllar olmuş o örümcek ağının örüleli. İşte Allah böyle bazen bir örümcek ağıyla ne yapar? Müslümanlara yardım edebilir. Bir güvercini yuva yaptırır. Hemen oraya bir yumurta yapıverir güvercin. Ve o güvercin sayesinde seni Allah bir şekilde bir şeyler bahane eder, korur. Yeter ki sen gerekli tedbirini al ki Peygamber Efendimiz de gerekli tedbiri almış. Bakın ben işin açıkçası buraya gelmeden önce Sevr'i bu kadar yüksek bir yerde olduğunu, bu kadar zor bir yerde olduğunu, korunaklı bir yerde olduğunu düşünmüyordum. Alelade yol üstünde sıradan bir şey olarak düşünüyordum. Ama öyle değilmiş. Bizzat yaşayarak kendim gördüm. Durum bu. Hava aydınlandı. Biz namazımızı kıldık. Şimdi biraz seyredeceğiz. Belki inerken de aşağıda izlenimlerimi ekstradan size aktarırım. İslam tarihini iyi öğrenmek için yerinde öğrenmek gerekiyor. Tavsiye ederim yani umre vesilesiyle olsun. İnşallah nasip ederse hac vesilesiyle İslam'ı yerinden öğrenin. Yoksa ben kendim din kültürü öğretmeni olduğum halde böyle bir yer olduğunu Sevr'in düşünmemiştim. Sizlere de tavsiye ederim. Teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırıp bu videoyu izlediğiniz için.